Çok değerli Buca Kaymakamımız, Ticaret Odamızın değerli Meclis Başkanı, Halder Başkanımız, odalarımızın, ticaret odamızın, sanayi odamızın çok değerli meclis üyeleri, değerli muhtarlarımız, basınımızın değerli temsilcileri ve çok kıymetli esnafımız. Yerli Malı Haftası'nın fikriyatı tam da Orhan Bey'in söylediği gibi bin dokuz yüz yirmi üçün Şubat ayında henüz Cumhuriyet ilan edilmemişken Atatürk'ün öncülüğünde başlatılan İzmir İktisat Kongresi'ne dayanıyor. İzmir İktisat Kongresi küllerinden doğan bir ülkenin geleceği nasıl gördüğünün tarifiydi ve yeni Cumhuriyet'in iktisat politikalarının temelini oluşturdu. O iktisat politikalarının temelinde kendi kendine yeten bir ekonomi inşa etmek vardı. Nitekim Türkiye daha elli altı yıl öncesine, elli altmış yıl öncesine kadar kendi kendine yetebilen, dahası etrafındaki ülkeleri de doyurabilen bir tahıl ülkesi, bir tahıl ambarı oldu. Sayın Valim de benimle aynı dönemlerde bizim yaşlarımızda olan herkesin, özellikle de Yerli Malı Haftası'nda öğretmenlerinden duyduğu bu gerçek ne yazık ki artık geçmişte kaldı. Bir de Hakkari'den Edirne'ye her ilin tarımsal ve hayvansal ürünlerinin yer aldığı bir Türkiye haritası vardı. Yine Sayın Valim hatırlayacaktır. Artık o da bir hayal oldu. elli altmış sene içinde aslında çok şey kaybettik. Ülkemizi postallarla işgal edemeyenler zehirli tohumlarıyla ve kimyasallarıyla işgal ettiler topraklarımızı. En büyük darbe hiç kuşkusuz bir gecede on altı bin köyün kapatılmasıyla gerçekleşti. Tarım geleneğini sürdüren aile çiftçiliği kaybolmaya yüz tuttu. Bereketli topraklarımız ve meralarımız yavaş yavaş yok oldu. Düşünün, ana vatanı Anadolu olan buğdayı bir zamanlar ambarı olduğumuz tahıl ürünlerini üretmek yerine dışarıdan ithal eder hale geldik. Bu bizim için çok acı bir tablo. Ama çözüm hiç uzağımızda değil. Bu toprakların kadim tarım geleneğinde. İşte biz bu gelenekten beslenerek geliştirdiğimiz başka bir tarım mümkün politikamızı ülkemizdeki bu acı tabloyu değiştirmenin anahtarı olarak görüyoruz. Tarımın ekonomimize ve kültürümüze kattığı değerleri canlandırıyoruz. Üretimde yeniden doğayla uyumu tesis ediyoruz.
Hibrit tohumlarla kirletilen ve tabiri caizse mayınlı hale getirilen topraklarımızın atalık tohumlarımız ve bu toprakların iklimine uygun stratejik ürünleriyle temizliyoruz. Toprağımızın bereketini yeniden çoğaltıyoruz. Küçük aile çiftçiliğini kooperatifler çatısı altında güçlendirmeye gayret ediyoruz. Çiftçinin alın terini ve şehirlerdeki milyonların sağlıklı gıdaya erişim hakkını güvence altına almaya çalışıyoruz. Kuraklık ve yoksullukla birlikte mücadele ediyoruz. Bu büyük dönüşümü çiftçilerimizle, kooperatiflerimizle ve tüm İzmirlilerle birlikte gerçekleştiriyoruz. Şimdi ilkinden yüz yıl sonra Şubat iki bin yirmi üçte İzmir'de gerçekleştireceğimiz ikinci yüzyılın İktisat Kongresi vesilesiyle ülkemizin yeni yüzyılına yine İzmir'den ışık tutacağız. İki temel amacımız var. İlki, Cumhuriyetimizin yüz yıllık mirasına sahip çıkmak. İkincisi, Türkiye'nin geleceğini inşa etmek. Tıpkı yüz yıl önce atalarımızın yaptığı gibi. İşte bu yüzden Yerli Malı Haftası buluşmaları bizim için sadece nostaljik buluşma bir buluşmalar değil, aksine geleceğin inşası anlamına geliyor. Evet, değerli çocuklarımız, aslında bütün bunları sizler için yapmaya gayret ediyoruz. Sizlerle buluştukça başka bir dünyanın mümkün olduğuna bir kere daha inanıyoruz. Çocuklarımıza söz veriyoruz. Umutlarını her ne pahasına olursa olsun büyüteceğiz. Türkiye onların hayal ettikleri geleceği yaşayabilecekleri bir ülke haline gelecek ve büyüdüklerinde bu ülkeyi terk etmenin yoluna bakmayacaklar. Yerli Malı Haftası boyunca on beş bin öğrencimizle şehrimizin sağlıklı, lezzetli meyvelerini paylaşacağız. Bu vesileyle destekleri için İzmir Halciler Derneği'ne, İzmir Ticaret Odamıza gönülden teşekkür ediyorum. Yerli malı yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Yerli malı haftamız kutlu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.